Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Troll versus Minecraft yapacağız ama mod Troll versus Minecraft değil, Hırsız versus Minecraft yapacağız. Ama modlu, hadi başlayalım. Merhabalar, ben Hırsız. Bugün şuradaki bankayı soyacağız. Durun, önce bıçağı çıkarayım elimden. Merhabalar, merhabalar. Ben şey soracaktım. Şu kasadaki paraları bana ne zaman verirsin? Aa, yaklaşma bana! Hırsız var! Sus lan. Ne var? Ana, sen hırsız mısın? Eh, hırsızım, ne yapacaksın? Kapı kilitli. Ne yapayım? Levyeyle kırabilirim kapıyı. <clears throat> Levyeyle kırdım. Evet, sonunda tüm paralar benim. Elmaslar sonunda. Hepsi benim. Sonunda hayallerim gerçek oldu, zenginim. Bu ne ya? Lan. Sonunda zenginim be. Hepsi bitti. Gidebilirim. Ve tüm elmaslar benim. N- ne oluyor ya? Kapıyı kilitlemişler. Lan ne zaman kapıyı kilitlediler? Polisler geldi kilitledi. <laughs> Polisler seni yakalayacak. Ana, polisler mi? Polisler olmaz. Polisler beni parçalar. Başka bir yol bulmam lazım. Evet, yanımda merdiven de getirmiştim. Ama cam sesini duyarlar. Hemen kaçmam lazım. <laughs> Tüm paralar benim. Troll, etrafın sarıldı. Pardon, pardon, geri alıyoruz. Ben trolle karıştırıyorum hep. Hırsız, etrafın sarıldı. Hemen dışarı çıkmanı emrediyoruz. Lan, nerede? Abi vallahi kaçtı ya. Nasıl kaçtı ya?
Allah kahretsin. Buradan kaçmış. Gidiyoruz, troll kaçmış. <laughs> Aptallar ya. Şuna bak ya, tüm elmaslar bende. Salaklar şimdi hala beni arıyorlardır. Ulan rüya falan da görmeye başladım. Hey! Arda? Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar bu arada buraya bir not düşeyim. Arda'yı tanımayanlar çoğunuz tanımıyorsunuzdur Arda'yı. Arda eski Troll versus Minecraft ve Hırsız versus Minecraft videolarımda e, onları durdurmaya çalışan ve sürekli başaran kişiydi. Hadi o zaman devam edelim. <laughs> Nerede lan? Nerede o? Ulan orada kafasına şöyle sıkacaktım işte, şöyle. Ah, değil mi? Ha, değil mi? Şöyle sıkacaktım. Allah Allah. Uf, çok korktum ama ya. Lan ya nereye gitti o pislik hırsız? Yine kaçtı ya. Ama onun evini bulup durduracağım. Acilen tüm elmaslarımı gizli yere koymalıyım. Hemen toprak al, toprak. Bir. Evet. Bu eve bir tek elmaslarım için gelirim. <laughs> Elmaslarımdan başka bir şey için gelmem.
<laughs> Merhabalar, ben troll. Demek hırsız elmaslarını buraya saklamış. O zaman ona bir şaka yapmanın vakti geldi. Evden çıkayım. O Arda her yerde olabilir. Buraya gelip beni öldürebilir. Videoyu durduramıyorum. Aha gitti. Hemen malzemeleri hazırlayayım. Evet, şimdi ve şalterimizi koyduk. Bir dakika, şuraya koymam lazım. Yer altından evine gireceğim. Ah. Şuraya düşemiyorum. Aha. Evet, evin içindeyim. Hop. Hop. Durun, öncelikle redstone yineleyicileri yerleştireyim. Güzel. Şimdi T N T'leri koyacağım. Ah. Yanlış yer. Şunu kır, şuraya bağla.
Ama tabii ki o salak hırsızın buraya basması için ona bir şey yapmam lazım. Aa, olamaz. Yanlışlıkla patlattım. <laughs> Ben de onu patlatırım o zaman. Evet. Şimdi toprakla burayı kaplamam lazım. Elmas çeşmeme dokunmayın. Bir dakika, o hırsızın sesi miydi? Şöyle izleyeyim. Sabah yapalım. Ah evet. E, evim nerede? Evim nerede? Evim. Bu ne? Elmas çeşmeme dokunmayın. E, burada T N T var. Ben bunu yer miyim? Bunu yapan çok salakça düşünmüş. Bir dakika, yemiş gibi yapayım. Aa, ne oluyor? Aa, olamaz. T N T varmış. <laughs> Ah! Kafamda. Burada mı lan o yoksa? Allah, fark etti. <laughs> Lan o troll müydü lan, ne oluyor? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.